Şimdi okuldan kaçmıştım. Çok her şey çok iyiydi. <laughs> Tabii kimsenin haberi yok. Ben böyle gezdim tozdum. Akşam oldu. Dedim ki eve gideyim artık. Ondan sonra babam arıyor. Sürekli telefonu kapatıyorum. Tabii kaçtım çünkü. <laughs> Ondan sonra bir gazla işte dolmuş böyle hareket etmişti. Dolmuşu durdurdum. Dedim abi dedim ne olur beni al, ben çok geç kalıyorum. Ağzına kadar doluydu dolmuş. O da dedi ki tamam hadi gel bin alayım. Normalde almam falan dedi. Bindim ben dolmuşa. Sonra telefonum çalıyor. Bir babam arıyor, bir annem arıyor. Bir babam arıyor, bir annem arıyor. <laughs> En sonunda telefonu usulca kapattım. Sonra bekliyorum bekliyorum, bir mesaj geldi babamdan. Yani babam hiç öyle bana fotoğraf falan atmaz. Ben de açtım fotoğrafı, baktım kendimim. <laughs> Sonra dedim ki ne oluyor falan. Sonra dedi ki arkana dönüp bana el sallamak ister misin dedi. <laughs> Böyle kafamı usulca çevirdim ve babam orada bana böyle mükemmel bir şekilde el sallıyor. Birlikte eve gittik. Eve gittiğimizde de çok iyiydi her şey. <laughs>